Kanalın adı neydi lan?
Mahalle kedileri.
Mahalle Kedileri kanalına hoş geldiniz. Şimdi mahalle maçındayız. Ben bu kanala yeni geldim.
Yeni geldi.
Şimdi arkadaşlar kanal arkadaşımın ama şu anda kaç like aldığımız, kaç abone olduğumuz falan bilmiyorum. Çünkü yeni geldim. Bu da benim kardeşim arkadaşlar.
Lan boş yapma. Maça gezelim.
Maç yapacağız. Mahalle maçı.
Sen hadi maça.
Kaybeden kaleye geçiyor.
Tam böyle gidiyorum ben.
Brezilya topu. Kalede birim. Az önce arkadaşımızın başına talihsiz bir olay geldi. Topu ayağını tutayım derken yere düştü.
Hadi hadi başlatma maç. Başlat maçı.
Maç başlıyor arkadaşlar. Sadece gol yemelerimi ve tutuşlarımı izleyin ve onların çalımlarını. Genç mekanik.
2.
Dışarıda. Hakem dalsana.
Kaç dakika bu?
3'te bitiyor arkadaşlar bu arada. Hadi. Direğe çeldim. Gördünüz mü arkadaşlar? Direğe çeldim. Ve gol yedim.
Gol!
Hadi hakem. Gol! Sen onu top kimdeyse onu çek. Arkadaşlar bu arada bizim görmediğimiz bir şey olursa bize söylemeniz önemli rica olunur.
Nasıl seyredecekler?
Arkadaşlar eğer
Lan devam.
bizim görmediğimiz bir şey olursa siz bize lütfen yorumlardan yazın. Ha bu arada bunun serisi de gelecek. Haberiniz üzere. Bu bizim ilk futbol serimiz galiba. Bilmiyorum çünkü kanalı yeni. Oo abandı.
Gol.
Ama ben tutsaydım ayağım çıkardı.
2-0. Gol.
Abartma diyenler like atsın. Abone olsun, ailemize katılsın. Sosa, Sosa, her gün bayram olsa.
Durun be.
Lan.
Kamera.
Ha tamam açık mı? Kapalı zannettim ben. Hadi.
Videonun içine ettin.
Arkadaşlar herhalde Doruk'la maç yapacağım ama kendimi de döndürebilirim. Ah! Üzerime niye abanıyor?
Bu ne ya?
Kazanan kaleye geçiyor.
Bu nasıl bir maç? Ya siz üç oldunuz ya.
Gol.
Dur kaleye geç.
Verin topu.
Yok o. Ali Kerem geçiyor oğlum.
Hayır.
Evet sen geçiyorsun sen.
Kazandın ya. Doruk kazandı ya.
Kazanan kaleye geçiyor.
Ne böyle?
Ay bir dakika. Arkadaşlar şimdi Erken Doruk'la ben yapacağım. Kalecimiz bu gol sayılmaz.
Yok.
Erken topa uç.
Dur vuramadım.
Bana.
Kaleci gol atamaz bu arada.
Oha. Cristiano Ronaldo hayranları abone olup beğensin. Messi hayranları yoruma Messi yazsın. Allah'ı sevenler de abone ol. Ay, Allah'ı sevenler de yoruma Allah yazsın.
Doruk'un golü ikisi.
Evet.
Ver. Ver.
Benim de bir golüm var.
Oha kaleci ama ya.
Gerçekten arkadaşlar oha. Arkadaşlar bu mekanik adam diyorsanız yoruma mekanik adam yazın. Bir de sonuna Ronaldo.
Durun oğlum.
Oha ya. Geç kaleye. Ekrem gel oyna.
Ne oluyor ya?
Lan.
Ay ne olur.
Lan.
Mahalle kedileri.
Ben gol nasıl yersin?
Sen çok iyi kalecisin ya.
Evet.
Sus lan.
Benden 3-5 gol yiyen kimdi?
Buradan nasıl atlayayım Doruk? Aa. Sen de çalmıyorsun ya.
Tamam kavga yok.
Ben evde senden daha iyi kaleciyim ha.
Lan. Lan sus.
Evet. Abime sor.
Bu arada Doruk daha iyi.
Yo.
Sen evde iyisin ama Doruk her yerde iyi adam. Hadi oyna devam boş ver.
Bana diyor.
Arkadaşlar bu arada sağ ayak içim ağrıyor, o yüzden vuramıyorum. Çoğunlukla ayak dışı vuruyorum ve gol at. İki ayağımda kullanabiliyorum bu arada. Bunu videodan söyleyeyim. Arkadaşlar iki ayağımda kullanabiliyorum. Onu söylemek istedim. Ve 3-0 yendim. Çek, bana şu çek.